Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Ne yapıyorsun Alparslan?
Bir taksi var.
Sana bir taksi mi buldun?
Evet.
Güzel mi anneciğim acaba o?
Bak. Anne gidiyor.
Şurada birbirinden güzel oyuncaklar var. Alparslan her geldiğinde mutlaka bir tane alıyor ama bugün almayacağım.
Teyze gerçek hırsızı buldum. Kanka teyze gerçek hırsız. Neden ateş ediyor la bu?
Alparslan hayır Ömer.
Burada bir şey var.
Alparslan ama hayır. Bırak onun yerine. Artık ev oyuncak doldu. Daha artık oyuncak falan almayacağız. Değil mi Alparslan?
Teyze bu nasıl ateş edeyim?
Bunlar çok pis şeyler bence. Hiç güzel şeyler değil. Alparslan şimdiye kadar hiç tabancayla oynamadı değil mi anneciğim?
Ne var?
Teyze gidecek yer yok ki.
Ama o tarafa gitmeyin zaten. O taraf oyuncakları hep kaldırmışlar. Hadi çıkıyoruz anneciğim.
Çıkmıyor ben.
Hadi oyuncağı bırak yerine.
Teyze.
Anne.
Aa, kız bebekler var Alparslan. Bir ara ne kadar oynuyordum bunlarla. <laughs>
Teyze bu çok güzel.
Evet bak o güzel.
Bunu bu kaç lira soralım mı?
Bakalım bir o ne? Hmm.
Anne bakayım onu da.
Futbol.
Ona bak.
İki kişilik futbol.
Evet.
Biz bundan mı video çekeriz?
Başka neler var?
Anne.
Teyze dondurma almasak bundan alsak.
Dondurmayı onunla mı değiştiriyorsunuz yani?
He. Ama sen dondurma mı bu mu? Alparslan dondurma istemiyormuş. Bunu istiyormuş.
Bakacağız onu birazdan. Ama ev oyuncak doldu.
Çok güzel oyuncak. Hatta buradan böyle kontrol ettiriyorsun.
Anne. Anne. Anne ben gerçek yumurta buldum.
Efendim. Gerçek yumurta mı?
Evet. Bak.
O şaka yumurtası, şaka yumurtası.
<laughs> Onlar gerçek değil anneciğim.
Şaka yumurtası bu.
Evet, oyuncak onlar.
Anne, anne beyaz olanları şaka bu sesi.
Bunlar da şaka yumurtası.
Bunlar da.
Şaka onlar. Evet.
Okey. Teyze ya bir bakalım.
Hadi bırak onu anneciğim. Bırak. Bak terledim, bugün banyo yaptırdım sana. Hadi Ömüş gidelim. Hadi dondurma almaya gidelim. Karpuzlu mu çilekli mi?
He, karpuzlu.
Hadi gidelim.
Anne burada da karpuzlu var aslında.
Evet var. Dün aldın ya. Dün yok.
Anne, anne bak, bak, bak.
Çilekli aldım. Koy onu oraya.
Karpuzlu istiyorum, karpuzlu.
Aferin oğluma. Hadi yavaş yavaş çıkalım.
Karpuzlu istiyorum.
Şunlara bak ya.
Şuna bak.
<laughs> Alparslan'ın da vardı öyle. Küçüklük o. Bunlar yeni doğan bebekler için geçerli. Küçük küçük oyuncaklar.
Küçük minicik. <laughs> Alparslan tamam.